Bizlerle birlikte şey oynuyoruz. P C Building Simulator oynuyoruz. Ben birazcık geliştim. Bayağı geliştim hatta. Şimdi bir tane gidip pet alalım. Yani ev alalım. Şehir alalım. Ben şey alalım. Aldık. Arkadaşlar bu oyunda ben bayağı iyi kastım burada. Bilgisayarlar falan var, görebilirsiniz. Yani şöyle diyeyim. Bu video aslında tam tam bir tavsiye videosu olacak. Görüyorsunuz burada önemli şeylerimi. Kırmızı bilgisayarlar, bir sürü bilgisayar, kırmızı, sarı bilgisayarlar, bir sürü bilgisayarım var. Daha oyun tam yüklenmedi, merak etme, birazdan yüklenir. Ve oyuna yeni tane şey geldi, update. Quest diye sanırım. Sanırım oyunda artık questler var. Tam bilmiyorum ben de. Yani şu an tek yap, yani arıyorum şu an altmış bir K diamond'ım var. Bunlar ya da az diamond olarak geçiyor. Çünkü diamondlar bayağı değerli bir şey. Diamond shop var. Burası tamamen böyle değişik bir yer. Burada fan fanlar manlar var. Buradaki kısaca hepsini aldım ben. İlk size bir tane tavsiye verecek, tavsiye vereceksem, oyuna başladığınızda ilk yapmanız gereken tek şey bilgisayar alıp satmak, sonra sonra şeyle ilgilenin. Neydi? Açık arttırmayla falan filan ilgilenin. Çünkü öyle daha mantıklı. Burada işte burada bilgisayar işleri var. Bilgisayar işlerini ben çok geç giriştim diye biliyorum. E, tamam. Yani açık arttırma koymak mantıksız bir şey bence. Yani ilk başladığımızda şöyle bilgisayardan yapabiliyorum. Bunlar premium. Ben almayacağım premium. Almak istemiyorum. Yani bu kadar, yani tek yapabileceğim şey bilgisayar yapmak. Ben bayağı geliştim bu oyunda. Şimdi gidelim bir elmas full elmasla bir bilgisayar yapalım. Oyunda özel şeyler var. Nasıl diyeyim mesela özel özel görevler mi dersin, özel şeyler mi dersin, hepsi var.
Yani ben şu an bayağı çok güzel kasamadım. Evet, tabii ileride kasacağım. Çok güzel. Yani şu anda ben malzemeleri alıp geliyorum. Yani biraz sonra gelin. Şimdi gelin birlikte malzemeleri alalım. Sonra sonra ben de sonra da gidip yapalım bilgisayar. Buraya gelmiş büyük ihtimal yeni şeyler. Bir milyon. Ee, bundan, bundan beni aşar. Hastayım biraz, o yüzden sesim değişik gelebilir. Ee, açtım ben. Burada ben de hiçbir şey almayacağım şu an bilgisayar. Sadece Allah çok fazla alacaktım. Ben tabii yapmadım. Şimdi bir gelelim bilgisayar yapalım. İlk başta bir tane bundan, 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 bir tane. Hayır, bundan dört tane almamız lazım. Yes, dört tane bundan ve bundan iki tane alacağız. Yes diyoruz. Bundan beş tane alacağız. Yes. Hadi. Bundan da beş tane alacağız. Yes. Oyunda amacım bu. Bir, bir tane bundan da kuracağız yakında. Oyun tek amacım, ben şimdi gidiyorum. Biraz da sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi size nasıl şey yapılır göstereceğim. Buradan bilgisayar yapılır. Burada şimdi geliyorsunuz. P C bu Building P C'ye. Place case diyor. Play, place a case diyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Bu primary dediği kasanın ana rengi, secondary ise R G B renkleri. Ben kırmızı yapacağım şu anlık. Bu aynı yine siyah kırmızı yapacağım. Hatta siyah turuncu yapalım bunu ben şimdi. Her zaman her şeyi koyuyorsunuz. Ve bilgisayar yapıyorsunuz kısaca. RAM'lere koyuyorum. Şey, sonra memory koyuyorum. Bunların hepsi önemli. Parçaları koyulması gereken parçalar. Ekran kartını koyuyoruz. Fanları koyuyoruz. Fanları ben çok sevdiğim için koyuyorum. Yoksa fanlarla alakam yoktur. Ve sonra ise Water Clothing'den buna koyuyoruz. Altını oyun yok olsun. YouTube YouTube Save. Burası. Ben şu an Ben şu an hatta hiç hiç yavaş yavaş hiç altın kasmıyor. Altın sadece yukarı. Yani gold, gold, diamond, gold, gold. Bunu çıkartalım, sallayalım ve yerine ise YouTube'a koyalım. YouTube'u sansürlemiş. Pislik oyun. Pislik değil mi? Ben bunu seviyorum tabii. Alt katta ise böyle serverlar var. Para bekleyeceğim. Belki olmuş. Buraya bir tane daha server kartı geldi. Burada ise goldlarımızı istediğimiz zaman şey çevirebiliyoruz. Diamond'da. Oyun amacı bu yani bilgisayar yapmak. Daha yüklenmeden çok fazla. Evet, biraz da yüklenir. Evet, şimdi bir tane light alıyoruz. Sessiz konuştum, videoda sanmışım. Ee, başka ne diyordu? Questlerde Blaze üç S. Neymiş bakalım Blaze üç S. Burada yok. Hmm. Blaze üç S, Blaze üç S. Nokta değil Blaze üç S. Bizarre Gay Rare Terabyte RAM Acore. Ve bir daha bakacağım. Blaze üç S. Sayım olmadım ben. Bulmuş mu Blaze üç S'yi?
Bakalım şimdi gidiyoruz. Şey. Şimdi gidiyoruz. Özel yere. Gidiyoruz. Hop hop. Geldik işte özel yerimize. Buradan bakacağız. Bakalım. Quest'ten. Evet. Gitti. Blaze üç ise. Şimdi burada bulduk sanırım. Evet, bu var. Başka Blaze üç ise. Neyse, on altı terabaytlık. Terabaytlık. Neyse, questler anlamadım ben arkadaşlar pek. İngilizce olduğu için. Yani kısaca oyun bilgisayar yapmak üstüne. Yani bu oyun daha doğrusu ben uzun sürer diye düşünüyorum. Evet, ama uzun sürmedi bu oyun tanımam. Yani bilgisayar yapıp satıyorsunuz. Ben o yüzden şimdi başka bir oyun yapacağım. Bay bay. Arkadaşlar, şimdi ise Break. Bu çok güzel bir oyun. Ben seviyorum. Flash, Flash sevenler için bu oyun. Zaman zaman durdurabiliyorsun mesela. Zaman yavaşlatabiliyorsunuz. Aynen böyle yapabiliyorsunuz. Açmayı kapatabiliyorsunuz. Evet işte şurada açtım, şurada tam. Tam orada göstereyim hatta.
Ee, arkadaşlar. Yani tam dediğim gibi tam şurada bak. Toggle charging diyor. Buna tıklıyorsunuz. Tabii ki de böyle değil. Şöyle göstereyim. Ben, ben bir şey taktik biliyorsunuz. Falan falan. Kapatabilirsiniz. Ben de ver şimdi.
Load up on guns and bring your.
Ve ben basınca da daha fazla. Evet. İşte öyledir. En sevdiğim şey diyebilirim. Evet, şimdi koşuyorum, ben gidiyorum. Koş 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 ve dönmemiz çok uzun zaman olduğu için oyun acayip kasıyor şu an. Lag var çünkü. Ee, kısa da biten oyun. Oyunu çok seviyorum. Video yirmi dakika tutacağım, bu sefer daha uzun olacak. Yetenek oyunu olsa bitirebilir, o kadar zor oluyor diyebilirim. Şu an video on dört dakika. Bir tane de oyun denerim belki. Yani burada da yapacak bir şey yok. Sadece koşuyorsunuz. Bazı arkadaşlar böyle karakter mesela Flash altıyı seçtim. Flash altı karakterli bir şey geliyor. altı geliyor bana. Ve da burada.
Yani bu kadar yani. Başka hiçbir şey diyebilecek bir şey yok. Değişik değişik bir sürü karakter var. Oyunu göstermemiz lazım. Dediğim gibi oyun Flash Hybrid adı. Tanırsınız yani, öyle diyeyim. Yaşanır. Unutulmaz yaşanır gibi bir şey bu oyun. Dur, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi hikayemiz ise Iron Man Simulator iki. Oyun çok ben Iron Man çok oyun biliyorsunuz. Benim en sevdiğim oyunlardan biri diyebilirim. Şöyle dur dakika, baştan kaçayım. Tavuğu kesince normalde şey ölüyor. Iron Man'den, çünkü Iron Man'in dokuzuncu sayfası o diye biliyorum ben. Şöyle. Bak. Bunu tutabiliyorsunuz. Şöyle çıkartabiliyorsunuz. Rocket'ı da. Tutabiliyorsunuz bu arada. Bir dakika var. En sevdiğim şeylerden biri. Gerçek diyorum ve evet arkadaşlar, şimdi esas şeylere bakacağız ve evet arkadaşlar, marketten devam ediyorum. Biraz daha gelecek markete. Böyle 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 böyle. Her birinin ilk defa yani markete. Baktığımızda artık market servisi. Yani bu çok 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 güzel bir şansım var. Yani Iron Man'imizin var. Evet arkadaşlar, şimdi Mark üç ile devam edeceğiz.
Suite yazıyoruz. Call Suite. Ve buradan Mark üçü çağırıyoruz. Müziklerin arkadaşı veriyor. Seviyorum diye. Hiç bilgi vermez. Yani bilgi vermez zaten. Oyunu çok seviyorum ben. Oynaması zevk veriyor. Dexter'da çok yüksek çıkamıyor seviyor. Yani çok yüksek çıkamıyor diye diyor. Acaba buraya geçemem diyor ama. Evet. Ama burada kaçak kaldı. Ve ben kaçar. Buradan keşke çıkalım. Bir yazı yazıyor. Tamam, keşke. Tamam. Yani bu kadar değil. Evet arkadaşlar, bu kadar da video. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle. Hoşça kalın.